Seher. Yo almışım tamam, pardon, özür dilerim. Çünkü o kadar çok notlar var ki Burak Turna cinayetiyle ilgili merak ettiğim bazı görüntüler var. Ekranlara getireceğim o görüntüleri. Yine Seher burada, Burak'ın annesi, teyzesi ve abisi burada. Sen şunu söylüyorsun bize de, yani onu da biraz anlamakta zorlanıyoruz. Evlendikten sonra çok farklı bir Burak olduğunu söylüyorsun. Evlenmeden önce, ya daha doğrusu sen bunu cinayetten sonra fark ettiğini söylüyorsun. Ama evlendiğin zaman da aslında bazı şeylerin farkına varmışsın, bir şeylerin. Yani daha önce karizmatik, ağırbaşlı, oturaklı biriydi diyorsun.
İlk tanıştığımda.
İlk tanıştığında. Fakat evlendiğin zaman
Daha komik, daha hareketli.
daha hareketli. Farklı bir Burak mı vardı evlendikten sonra? Yani Burak...
Yok, evlendikten sonra değil. İlk tanıştığımızda sevgilinde hani böyle babam o sırada yoktu.
Ha.
Yani böyle ağır başlı, hani böyle hani yavaş yavaş konuşan böyle.
Evet. Hı hı.
Öyle biriydi yani.
Öyle yavaş konuşan. Ama sonrasında ne oldu? Evlendikten sonra ne oldu?
Yani bir zaten sonraki buluşmalarda hani daha da samimiyet olduktan sonra yani daha hareketli, daha konuşkan, şakacı olduğunu anladım yani.
Hı hı. Yani evlenmeden önce daha karizmatik, böyle şey yapan, yani ahkam kesen herhalde, böyle ağır abi ayaklarındayken. Evlendikten sonra aslında onun, yani dün eski kız arkadaşının söylediği, Büşra'nın söylediği gibi ona da rol yapıyormuş. Ya sana rol yaptığını mı farkına vardın? Büşra dün yayında söyleyince bunlar mı aklına geldi?
Yani ilk başta tanıştığımızda farklıydı yani.
Çünkü yayından sonra Büşra ile konuştunuz. Uzun uzun sohbet ettiniz.
Hı hı, konuştuk. Evet.
Onu bir yeri ve zamanı gelince açıklayacağız. Biraz beklemek istiyorum onun için. Sen de neden beklediğimizi biliyorsun. Çünkü öldürülmeden 2-3 hafta önce Büşra ile temasa geçiyor.
Yani ben de bir araştırıyorum.
Arkasından da bizim de bazı kafamıza soru işaretleri uyandı. Ona geleceğiz ama özellikle Burak'ın yani gerçek yüzünü senden sakladığını mı düşünüyorsun şu anda sevgili Seher?
Tabii farklı bir şey varmış yani. Öldükten sonra anladım.
Sen bunu öldükten sonra mı? İşte ben de ona
Yani kadınlara bu kadar ilgili olduğunu ya da yani kendince mesela Murat'a olmadık şeyleri söylediğini öldükten sonra anladım.
Hı. Ama sen evlendikten sonra bir şeyleri anlamışsın. Onu anlamaya, anlatmaya ve de göstermeye çalışıyorum. Yani sen evlendikten sonra Burak'taki değişimi ilk ne zaman fark ettin?
Değişim zaten hani tanıştıktan bir ay sonra falan normal şakacı oldu yani arkadaş ortamına da girince normal olduğunu, hani normal öyle biri olmadığını anladım yani.
Ya seni... Peki o zaman niye evlendin? Yani o şakacı olması mı seni etkiledi? Daha ağır başlı, oturaklı, karizmatik olması mı seni etkiledi?
Yani ağır başlı olması hani babama benzettiğim için sonrasında da sevmeye devam ettim yani.
Hangisi?
Hani öyle biri değilmiş. Hani ona da söylüyordum yani hatta.
Evlenmeye kendini biraz mecbur mu hissettin?
Yok.
Hı?
Yani bilemiyorum. Sen aslında Burak'taki bu değişimi, bazı şeylerin farkına varmışsın. Ya peki hoşuna gitti mi o karizmatik, ağırbaşlı, oturaklı birinden?
Yani şakacı olması da kötü bir şey değil ki.
Hayır sen bence benim için de değil. Hatta bence daha iyi espritüel olması.
Evet.
Senin hoşuna gitti mi peki? Şaşırdın mı?
Yok, çok şey yapmadım ama ilk başlarda hani böyleydin. Hani ilk hatta onun şeyini de yapıyordum. Yani dalgasını da geçiyordum. İlk başta böyle böyle yapıyordun.
Hı.
Sonrasında öyle değilmişsin gibi. Öyle şey yapıyordum yani.
Korkuları var mıydı Burak'ın peki? Fark ettin mi onları?
Yani yalnız kalmaktan korkuyordu. Hani Nurife ablagilde kalıyordu ya.
Bunu evlendikten sonra mı fark ettin?
Yok, Nurife ablagilde kalırken.
Orada kalırken. Yani sevgililik döneminde fark ettin.
Hani onlar misafirliğe falan gittiğinde hani benimle sürekli konuşmaya şey yapıyordu.
Hı hı.
Yalnız kaldığında.
Ne konuşmaya çalışıyordu anlamadım.
Hani gelmediler gibi hani böyle korkuları vardı yani. Yalnız kalmaktan korkuyordu.
Perde kapatma olayı ne zaman başladı peki? Yani siz evlendikten sonra mı? Yani Nurifeler'deyken de böyle perdeleri sürekli kapatır mıydı? Yoksa siz o mahalleye öldürüldü.
Yok, oradayken hiç şey yapmadım ama biz yani oradayken başladı.
Peki öldürüldüğü mahalleye gittiğinizde mi böyle perdeler daha çok kapanmaya başladı? O mahallede mi oldu her şey?
Evet yani son yani bir senedir falan hani gene perdeleri hani kapatırdık ama böyle köşeleri kadar mesela şu kadarlık bir pay kalıyor. Oraya kadar hani kapatmıyordu yani oralarda yastık koymaya başladı son zamanlarda.
Bunlar cinayetten önce mi başladı yoksa oraya taşındıktan sonra hemen başladı?
Yani bir sene sonra falan başlamıştır. Yani son 6 ay önce ya da 7 ay önce falan başlamıştır.
Yani 2020 yılında, yok 2020 yılında başladı bunların hepsi.
2020 aynen. Aynen.
Öncesinde yoktu.
O kadar hassasiyeti yoktu, o kadar fazla.
Aslında Burak'ın korkuları bu lastikler kesilmeden önce varmış yani. Değil mi?
Yani o zaman başladı.
Bir korku gelmiş çocuğa. Bunu mahalledeki olaylara bağlayabilir miyiz peki? Ya bir şey tartışma olmamış ki o zaman o sırada. Bir korkusu var Burak'ın.
Yani korku olarak değil de hani kimse görmesin, kimse şey yapmasın gibi. Hani böyle şakaya vurdurarak kapatıyordu. Hani ben kim görecek oradan diyordum.
Şaka değil ki, bayağı kapatıyor yani.
İşte bayağı kapatıyor. Hani kim görecek oradan diyordum. O da o bakarlar, bakanlar vardır falan filan gibi.
Oradan şeyler Recep Orozoğlu ya da işte Nurgüller ya da başka yan taraftakiler, başka komşuların sizin o tarafı içeriği görme olasılığı var mı? Var mı peki?
Yani görme olasılığı bilmiyorum.
Görebilirler mi oralardan? Bence yok.
Hangi komşular görebiliyor sizin evinizin içinde?
Bence de yoktur. Hangi komşular görür?
Biraz şeyde kalıyor. Şimdi tam bu L'nin şeyin birleştiği yerde, iki sokağın birleştiği yerde kaldığı için.
Ama Recep Erozoğlu'nun oturduğu evin uçtaki penceresi görebilir. Mesela şöylemesine görebiliyor. Bir de bu taraftan bir yer görebilir.
Orası evet ama arka tarafı işte orası. Oturma odaları değil, bir şey değil. Yani özellikle gelip bakmaları gerekiyor.
Bakması lazım.
Özellikle gelip bakmaları gerekiyor.
Yani yatak odasında falan da hani yatak odası daha çok şeydi.
Şimdi Burak'ın hem korkuları var, sadece korkuları şey anlamında da yok. Yani duygusal olarak da bazı boşlukları var belli. Yani mesela nazardan da çok korkuyor. Nazara karşı özel bir hassasiyeti var. Ayşe Hanım, var mıydı Burak'ın daha önce nazara karşı bu hassasiyeti?
Bir hocaya gittik de hoca dedi sende çok nazar var, nazara geliyorsun dedi.
Ay, hocaya gitmek Burak'ın fikri mi, senin fikrin mi?
Ya beraber işte hepimiz Nurfegil falan.
Yani gitme nedeniniz Burak yüzünden mi gittiniz?
Yok, Nurfegil'in herhalde.
Peki.
Nurfa hastalanmıştı.
Nurife hastalanmıştı. Ama tabii normalde bir psikiyatriste ya da bir psikoloğa gitmek lazım.
Onlara da gittiler de faydasını görmediler. Bir de ona gidelim dediler. Sonra Burak da gitmiş.
Faydasını gördüler mi onların?
Yok.
Ya. Demek ki doktora devam etmeleri gerekiyormuş. Ya. Doktorlardan, Türk hekimlerinden vazgeçmeyeceksiniz yani. Gerçekten ya. Peki bu arada muska yaptırmış. O muska yaptırmasının nedeni ne Ayşe Hanım?
Nazar için.
Seher'le evliyken
Hoca
Bir arada
mi?
yazdı.
Çelt Burdur'da bir hocayla konuşulmuştu biz evliyken.
Klimayı açalım mı lütfen?
Onu Burak mı istemişti? Tam hatırlayamadım.
Bir daha sorar mısın?
Burdur'da bir hocayla telefonla görüşmüşlerdi. Benim görmem gerekiyor demişti hatta. Yani nazar var gibi bir şey söylemişti Burak yine. Telefonla konuşmuşlardı.
Öldürülmeden ne kadar süre önce?
Tam hatırlamıyorum ama buluruz yani büyük ihtimalle kayıtlarda vardır yani.
4-5 ay, 6 ay, 7 ay, bir sene, 2020.
Yok yok, daha önceden.
Yani aynı bu şeydeki evdeydik. Yani 5-6 ay falandır büyük ihtimalle.
Öldürüldüğü evdeyken. Nereye gittiniz Ayşe Hanım?
Gitmedi. Telefonla konuştu.
Telefonla ne konuştunuz?
6 ay öncesi bir yere gitmedik ki.
Telefonla konuşmuşsunuz.
Telefonla konuşun.
Bir hocayla konuşmuşsunuz.
Ben konuşmadım o zaman.
Burdur Çeltik.
Ben konuşmadım.
Sen de vardın da.
Burak konuşmuş olabilir, ben yok.
Hatta sen konuştun, yanıma gelmesi gerekiyor dedi sana.
Bende numarası falan yok. O 6 ay öncesi değil ki, daha önceden o.
Hem olayı söyle, zamanı başını boş ver.
Valla zamanını bilmiyorum işte.
Ama sen yanında bu olaya tanıklık ettiysen Burak neden bir hocadan medet umuyor?
Yani nazar var gibi şey konuşmuştu.
O muskayı şey mi yaptı?
Hani hoca falan şey yapmıştı. Numarayı kimden aldıklarını tam hatırlamıyorum sanırım. Kayınvalidem de vardı.
Bir cevşeni var Burak'ın boynunda. Var.
Cevşen var.
O ne zaman yapıldı o? Bir gelsin o görüntüler. Belki o sırada Ayşe Hanım hatırlar.
Cevşen bilmiyorum.
Burak'ın görüntüleri gelsin lütfen.
Burak nazardan korktuğu için içinde duaların olduğu bir şey takıyor, kolye takıyor, cevşeni takıyor yani.
Bazen kolunda da takıyordu abla onu.
Koluna da takıyordu.
Koluna taktı, o hocanın yazdığı nazar için.
Peki özellikle bir şey mi yaşadı ki çocuk böyle gidip yani bir nazar için bir dua istiyor, bir şey istiyor?
Yok, hocaya baktırdı. Hoca baktı. Sen de dedi nazar çok dedi. Nazara çok geliyorsun dedi hoca. O da işte böyle eski yazıdan bir şey yazdı. Böyle koluna lastikli ettirdi bana. Kolunda taşıyordu onu. Cevşen ayrı.
Sen evlendiğine var mıydı? Yoksa da
Ben tanıştığımdan önce de vardı.
daha önce de vardı. Sonra o mahalle...
Kolunda takıyordu. Sonrasında kolye gibi yaptı yani. İlk tanıştığımızda kolundaydı.
Peki özellikle nazardan korktuğu ve onun nazarı değer diye çekindiği, korktuğu biri var mıydı? Karşı komşunuz varmış galiba.
Aynen, Eyüp'ün annesi vardı, Eyüp Bey'in.
Hı. Onun nazarından mı korkuyordu?
Yani öyle. Yani herkes de şey yapıyordu hani böyle renkli gözlerin nazarı çok değer falan böyle şeyler söylüyordu yani.
Peki hiç onunla karşı karşıya gelmiş mi? Eyüp Bey'in annesi bir şey söylemiş mi?
Yok. Zaten onu üçüncü kattakilerden sonra hani biraz daha şey yaptı. Onlar dedi hani böyle bakıyor falan filan gibi hani muhabbeti geçti. Ondan sonra hani perde şeyi orayı şey yaptı yani.
Ha, o perdeyi o nazardan korktu.
Daha öncesinde yoktu.
O zaman Eyüp Bey'in annesinden korkuyormuş yani nazarı değer diye. Bu arada ben de nazara yani bilimsel bir şey olduğunu da inanıyorum.
Yani şakaya vurdurarak söylüyordu ama
Negatif enerjinin yani onunla ilgili bilimsel çalışmalar da var mı <laughs> bilmiyorum ama böyle olduğunu da söylüyorlar.
Öyle hocalara gidip de hani onu yazdır bunu yazdır çok doğru şeyler değil yani.
Yani evet ama medet. Ya duanı evde kendin edeceksin yani. Felanın ısını oku duanı böyle güzel.
Çünkü ne yazdığını bilmiyorsun.
Evet, ne yapıyor? Ne kadar hakim olaya bilmiyorsun yani. Ne kadar eğitim almış. Kendi duanı okursun. Felak Nas okuyacaksın. Fatiha okuyacaksın.
Hurafe onu.
Evet yani. Gerisi yani.
Ben Ayetel Kürsü çok severim.
Ayetel Kürsü'yü.
Ayetel Kürsü'nün gücüne de acayip inanırım.
Evet onu da. Evet onu da okuyacaksın. Herkes okusun yani. Önemli olan senin içindeki şey. Başkasına niye medet umuyorsun yani? Şimdi mesele şu. O zaman Burak'ın mahalledeki birileriyle aralarında şey var. Yani hiç kimseyle konuşmuyor, çok sessiz, hiç kimseyle diyalog yok diyoruz ya. Yani o zaman Eyüp'ü görüyor, annesini görüyor, birilerini görüyor. Mahallede komşularla falan bir,
yok, sadece pencereden bakıyordu yani aşağıda gördüğü için değil, pencereden baktığı için yani.
çok pardon pencereden baktı diye. Ne olmuş ki nazarı değmiş o hanımefendinin yani?
Ya şakaya vurdurarak söylüyor zaten.
Olur mu, cevşen takıyor, boynuna cevşen takıyor.
Nazarı değer falan. Ya bana öyle o şekilde söylüyordu yani.
Perdeleri kapatıyor. Burak psikolojik olarak Ayşe Hanım biraz aslında yıpranmış bir çocuk galiba. Ha Ayşe Hanım? Senin oğlunun psikolojik sorunları var mıydı ya?
Biraz vardı, doktora gidiyordu. İlaçları kullanmıyordu.
Evet var yani. Biraz psikolojik takıntıları mı var acaba? Takıntıları var mıydı Seher?
Birini takıntı yapabilir mi mesela?
Bilmiyorum yani benim bildiğim yoktu öyle takıntı yaptı.
Hı? Siz hiç balkona çıkar mıydınız Burak'la ikiniz?
Çıkardık.
Hangi balkonu kullanırdınız?
Ön taraftaki.
Çok vakit geçirir miydiniz peki?
Yatak odası değil de ön taraftaki. Yazın şey yapardık yani.
Bir önde balkon var.
Genellikle kayınvalidem geldiğinde orada otururduk.
Bir önde balkon var. Salonun balkonu değil mi orası? Bir de yatak odası.
3 tane balkon var. Mutfak, yatak odası ve salon.
Mutfak. Mutfak, yatak odası ve salon.
Ama salondakinde yani mutfakta da arada şey yapardı ama daha çok salondakinde oturmak için.
Hangisi? Hı. Şimdi şey de onu söylüyor. Yani yatak odasından daha çok herhalde onların evleri görünüyor değil mi? Yani onların yatak odası görünüyor. Yatak odasındaki balkondan. Peki Burak o yatak odasındaki balkona mı çıkardı genellikle? Yoksa salonun balkonuna mı çıkardı?
Ya ben varken nadir sadece temizlik için falan çıkıyorduk yani. Başka çıkmıyorduk.